Günaydın. Saat dokuz buçuk. Videomu açıyorum. Aras'cığım dur. Dur, buradan geçmiyoruz. Şuradan geçeceğiz, gel. Bak yaya geçidi orada çizgiler.
Anne çok güzel.
Neredeyiz?
Anne, anne, ateşim bu buradan gitti.
Afyon'dayız. Hı? Evet, oradan gitti anneciğim işe.
Evet.
Neredeyiz? İşte buradayız. Teyzeme geldik. Bir iki gün burada kalacağız. Ondan sonra da artık Diyarbakır yolculuğu. Çok özlemişim ya.
Bana.
Sen de mi özlemişsin? Bakayım nasıl özlüyorsun sen?
Ya bebek kuşlar var.
Anneciğim. Evet.
Anne bebek kuşlar kadar.
Herkes uyuyor. Biz de böyle bir markete gidelim dedik. Teyzemlerin evinin orada bakkal var ama kapalı, daha açılmamış. Dedim Aras Migros açık. Gel Migros'a gidelim.
Anne, o kilit de kovmuşlar.
Bak istersen yeşil market de var şurada.
Anne bak. Anne bebek kuşlar kondu bak.
Orada da yeşil market var. Evet. Anneciğim onlar serçe.
Anne sakin, sakin.
Böyle bir Migros var. Şimdi buraya geldik. İznin bitmesine son iki gün diyeyim hadi. İki değil de bir buçuk gün gibi oluyor. Allah nasip kısmet ederse yarın akşam yolcuyuz. Artık dönüyoruz. Dün çok güzel Aras vakit geçirdi. Burada abisi var, Mehmet Yağız abisi. Efendim. Bakar mısınız? Gecelikle geldi. Allah'ım, kamera çekiyor diyor.
Anne tamam.
Evet.
Evet.
Haydi bakalım giriyoruz. Aras'cığım kendine sadece bir tane şeker aldı. Ben de şöyle ıslak mendil aldım. Çünkü ıslak mendilimiz yok. Şurada da tarım kredi var. Şimdi oraya gideceğim. Çünkü granio alacağım. Hem evde yerim hem de yolculuğa çıktığımız gün yanımda götürürüm diye düşündüm. Akşam çıkacağız ama yine de eşime de iyi oluyor. Çikolata yiyince bayağı enerjisi falan toparlanıyor. Şurada yukarıda tokiler var. Bakın bunlar biz daha taşınmadan önce e, sadece yerleri belliydi, yapılıyordu yani. Aras'cığım araba geliyor, kenara gel. Gel gel gel. Bekle.
Kedi koyacağım.
Tamam. Bunlar daha yeni yapılıyordu. Biz geldik ve bitmiş. Hatta diğer tarafta oymaya başlamışlar. E, zemin olarak e, Afyon'un en sağlam zemini bu taraflarda. Kanlıca diye geçiyor burası.
Annem açı değil.
Efendim. Aferin. Hadi gel.
Birazcık birazcık daha.
Çöp, çöpü cebime koy, ben atayım onu sonra.
Birazcık daha.
Cebime koy.
Cebime koyar mısın? Hayır, yere atman doğru değil. Bak çöpçü abi topluyor, kızar bize. Aras'cığım beni dinlemedi. O lipsi aldı. O da ne yaptı? Boğazını mı acıttı? Yaktı mı? O yüzden düdüklü şeker aldık. Onu yemedi. Şimdi parka geldik. Bu bizim favori parklarımızdan.
Ha? Bir şey var mı?
Yok.
Hayır var.
Bunlarda güvenlik yok Aras, gel parka.
Ay şurada içeri. E, e.
Evin oradaki park çok uzak, oraya gidemeyiz.
Ay bir şey evi işte.
O park kapanmış artık.
Hmm. Bir şey evi işte.
Sabah çok erken şu anda. Kapalıymış o park.
Ay burada.
Saat daha burası yeni açılmış.
Ay burada. Ay bir şey evi var ben şurada. Orada evi var. Evi işte park edelim diyorum ben.
Orası artık bizim evimiz değil Aras.
Ah.
Evet.
Ama nerede?
Yok anahtarı. Ev sahibine verdik. Ev sahibi de oraya başka kiracıyı koymuş. Şimdi o kiracı oraya girip çıkabiliyor. Biz giremeyiz. Bizim artık burada evimiz yok oğlum. İstersen şekerini bana ver, öyle kay. Gider gitmez bir dip boyasını hak ettim. Aslında keşke buraya diplerimi boyayıp da gelseymişim ama hiç öyle aklıma gelmedi. Bu kadar diplerimin gözükeceği. Efendim? Orada sallanman doğru değil Aras. Birazcık şurada oturayım, bir böyle bir nefes alayım. Aras'cığım da parkta oyalansın. Ondan sonra gideriz. Çok erken olduğu için şu an e, hem teyzem de uyusun diye geldim. Zaten teyzemin eşi işe gitti. Kızı da işe gitti. Sadece teyzem var. Beraber bir kahvaltı yapacağız ama ellerim pis oldu.
Elim pis oldu.
Islak mendil aldım.
Ne?
Ben sana ıslak mendil aldım. Evet. Granioların her çeşidinden aldım. Böyle. Sadece şeyden almadım. E, tiramisu'dan. Çünkü tiramisu'da e, daha yani Diyarbakır'da aldığımı denemedim. Bir de güzel çıkmazsa. Ama hangisi en favorim derseniz benimkisi bu. Ben en çok bunu seviyorum. E, zaten orman meyveli olan her şeyi çok seviyorum. Evet. Şunu yiyeceğim şimdi.
Açar mısın?
Hurma ve neyli bu?
Açar mısın?
Hurma ve bademli.
Açar mısın? Açar mısın?
Açarım. Ben biraz burada sessiz sessiz oturayım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz.
Şimdi Afyon'da e, belediyenin yaptığı bir şeye geldik. Millet Bahçesi diye bir yere geldik. Burası zaten e, Instagram'da da bana sürekli hikayelerime, şeylerime düşüyordu. Bakın şimdi içeriye giriyoruz. Bülent Ecevit Parkı.
Would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago.
Selam. Evimden hepinize selamlar. Valla biz geldik. Evde bayağı bir sıcaklık var şu an. Ama şey değil. Yani dayanılmayacak bir sıcaklık değil. Şimdi hemen buraya yatak yapacağım. Eşim dinlenecek. Biz de Aras'cığımla takılacağız bugün, bakalım neler yapacağız. Aras bütün gece boyunca uyudu. Ben de çok şükür dinlendim, uyudum. Birkaç saat, bayağı bir saat uyudum yani. Şimdi artık baban suyu açmaya gitti oğlum.
Anne, baba. Baba, baba uyudu mu arabada?
Uyumadı.
Niye?
Baban hep araba sürdü. Ay o kadar böyle özlemişim ki. Ferah, geniş, böyle bir gelince bile içim açıldı yani evime. Çok özlemişim. Ay geldik işte bakalım. Artık gelsin yeni videolar. Şimdilik bu videoyu burada bitirelim. Yeni videoda görüşürüz. Ee, yerleştireceğiz artık bu eşyalarımızı. Taşınma gibi bir şey oldu yani. O kadar çok şey var ki şu an bagajda. Hiçbir şey getirmedik. Sadece e, e, kavurmalar falan vardı. Onları buzlukta muhafaza ettiğimiz için hemen onları getirdik. Derin dondurucuyu fişe taktım.
Onları koyacağım. Ondan sonra da çamaşır, bulaşık, bavul yerleştirme falan. O zaman tekrardan görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.